Endi bir gülüşeli. Bir gülüşeli endi. Bir Zayirbek ham xizmatda bugun. Zayirbek, nerede kaldın? Bu çetlerde kalıp kettin gerek ha. Hech kimni gözüne dem düşmedin bugün.
Ay özü toya prosto giyinip kelsen, pestil olsan chetda qolar ekansan bu. Bir sizlarning rangli kostyum chalvar kiyib bilmadik. Avvalo assalomu alaykum. Qurban Sultan Eje adındaki aziz meymanlar, uzak yakından geldiler. Bugün Alımbay ağamın oğul toyu. Bana bilinmən çıktı yaman güç söz verdiler. Sebep sen duhun yetse, şunun gepi de gelsen, kızıkça gelsen adam yok vaktam güldürdü, prinsipe geçecek oldu bula. Yani sastap, bakşıla. Yaxşı, Dilşat ağa, Sənətbek, Murat ağa, palankes, kim palankes pike kime danışı, saç kesik, özü sarı kime adı? Kim ay? Kümüşvay mı? Altınay? Sənətlərinize sənət, avazlarınıza avaz qoşulsun. Bir qatar startda otursular. Size 10 sıla. Mən Xudağa şükür bir özüm. Nəsib etse yaramız. Murat ağa, Xuda xalasa gitaradan ham boladı. Bu toy prosto toy emas bu. Bu Alımbay ağam neçə yıllab yığnab yımırğanını bugün saçıp turibdi. Bu toy başqaça toy oladı. Alımbay Koçkar ağa, Koçkarçı ağa. Qoy alıp satadan ağa, qoy bakıp semirtirip satadan ağa. Ne edersiniz? Bir gelmediğiniz kanınız kelmegen bir. Alımbay ağa, yine şu gün toy Alımbay ağamın toyu. Olsun ben yine bir kiçkinerak sigaret açacakman şurada sigaret. Erkeklere qarağanda xatınları duhu həmişə güçlü oladı. Sebep erkekler birinci turup kaçtı. Sebep Alımbay ağa sağ olun. Yatığan gelin kutlu kadamlı olsun. Yok ben ertiz emesmen. Bana diňe dıkasız ertizlere beresiz.
Sen normal gepler dıkasız hep dursa.
Alo. Naroşni ildiler. Ziyan yok. Rahmet ağa. Indi Türkmenistan, Özbekistan halk deyirlər. Şu obanın halk dampomu etrafta. Bayram Kassap. Bu bir Göroglu, yarım Göroglu bilen kanaatlanmaydı bu.
Ben niye dıkın?
Yok, halan yerinizde lekin normal yere aslan faaliyet yetiştin. Yine 10 koyu, 15 koyu etip bir bazarda reklam etip, kiçkinegine kozap barsadan koçkar etip, koçkarı dum goç etip satadan azamet ağamız yine. Her bazar keminde taza buldan 2000 manat kalmasa okuyamaydı şu adamı. Yine bir kıskaça bir sekret. Bu yankı diyeyim bakşı kızıkçılara bergen vakti prostoy etip vermeydi bu. Dıka veredi. Ha boldu azamet ağa gerekmiydi koyun boldu həli yerden bazarda qaytıp alasın benden desen hem al bıraş gele dıka veredi bu. İni şu alamızdan şu.
Ine qara, eng kichkina qo'zini xayr pulisini berdi. Ziyan yo'q ag'a, haloli bo'lsin. Rahmat ag'a. Endi shu yerda bir kichkinaroq bir anekdot ayt, Zayir uka, sana bir so'z. Ine Juma ag'am. Endi shu pul bergan vaqtda adini tutmasang ilhomi kelmaydi bulardan. Shuning uchun anekdotimizni sal kechiktirib, ine biznesi kuchlantirmasak bo'lmaydi. Cüpinden. Bu maktabimizning eng prostoy qarovuli. Eng past oylik oladi shundan cüpdan beradi bu. Mard odam bu. Men berganni maqtab, bermaganni tushiribman. Bor bergan yaxshidan ish ko'tamdi, xabaring. Rahmat ag'a. Alınbay ağa, şu kiyatığan gelin kutlu kadamlı olsun. Şulardan imanlı, itikatlı, elimize, günümüze gerekli ferzentlerden biri olup yetişkey. Oğuldur, kızdır. İndiki yıl şu yılla aktıkın boldu da, inişini ele dasturxon yazıp, Allacan Xudayım şu beş toylarından bundan ham yaxshi etib o'tirg'aymiz. Hemişe gülüvering. Alınbağım əli oğlunun toyundan birinci paka hazırça. Hələ anlayanlardan onu Xuday biladi. Nerede toy beradi onu Xuday biladi. Lekin bor hammasi baxtli bo'lsin. Endi shu yerda yana bir qiziqli gap aytacakman. Bir obaga, endi shunga videoni obasi deyim, bir obaga sirikchi kelibdi, sirikchi. Mening bir sirikchima, qiziqchima biri kelibdi. Rahmat aka, Xudoyim to'ylaringga borg'aymiz, to'ying bo'g'ay, baxtli bo'g'aysan. Sirikchi kelibdi, sirikchi reklama etib chiqibdi, anu qichqirtiradigan qichqirtirib chiqibdi. Bize palan klubda qiziqchilik etamiz, sirk ko'rkazamiz, krokodil bor, yo'lbars bor, ejdarha bor, sirk deb 10 gün e'lon etibdilar. 10 gün kamerası sen yaxshilab eshit, yaxshilab tushir o'zing ham. U yolg'ondan yomon bir kamerasini ko'rdim, eminasi turibdi, ya barjom ichgan bo'lib, xizmatga keldingmi? Akkuratno, точно dur. Как положено. Ertaga kamerangni diskini ko'rib, ertaga izingdan yozgarmasinlar. Har kimi точно, точно. Intiqlik bilan al uka. Ag'aning halalla. Men ham hali halolliman, u sen u berib turganlarga qarama, возврат bo'ladi bizlarda. O hali olinbang bir joyga kirgizib, o, Bog'bon ag'a. Yo, yo, kelib men artist emasman ha. Kerak bo'lsa kelib berasiz bu ani shu, bermasangiz yo'q. Rahmat ag'a, adingiz kim? Farhad ağa, mol bozorga chiqarish kerak.
Yo'q,
Ne bilan mol iska yotdi ustingizdan, o'ling. Siz nere? Siz nechada choringiz nima u? Rahmat. Karim bomi ayollarimiz siz? Rahmat. Nishatganim? Ahmet ağa, siz kim edingiz? Rahmat bir ine bizler ham ina bu Özbekistan'dan baxshi çağırıp palancha manat getirip xud palan kes gelipmiş. Baxilchiligimiz yo'q lekin. Ona meldin aytayın. Palan kes gelipmiş deb surata tushgan bo'lib pul tiqishtirib ro'mol taqadilar. A sizlarga Bunyodbek kerak, Bunyodbek kerakmi? Karim Rahmon kerakmi? Bomurat Hamdamov kerakmi? Ina o'tiribdilar, Xudoga shukr. Kim Gulsanam Mamazayitova kerakmi? Ya Xulkar kerakmi? Ana o'tiribdi. Xudoga shukr, ulardan ham yaxshi deb aytadilar. Ya gitaristlar kerakmi? Ana Murat ağamiz.
O Zafoza kan düşmedim ya bu borsalarda. Yaman meydelediniz bu. He bu sebep hem sonunda karta ötlenmez bundan düşünemiz ha. Olsun ben şurada yine bir sekret açacakman. İni şu Türkmenistan devletimizde havarlarınız olsa yakında MTS degan kampanya yapıldı. Size nişettiğinizle bilinmenden ben kuvanaman şunu yapılgandan. Sebebi benim bir er iki sim kartası var eken. Bir sim kartasını işe varganda alıp hatınına telefon etken eken. Hatın inişi beni MTS sim kartam yazıp koydu. Gece үйüne gelip hatınla telefonunu barlap otursa, çotu erim 2 de yazıp koygan eken. How? Ha onu erim 2 de yazıp koysan, de buruş tapsa durun, a kim bu depti? A siz şu depti, ben bir men depti, sen erim 2 de yazıp koysan bir yerde depti. Bu sizi MTS sim kartanız Altın Asır 1, MTS 2, erim 2 olat depti. MTS yapılganı yaxşı oldu, paraxatçılık oladı. İni şurada yankı anekdotum yarım bok kaldı. Pul her adamı bir hilal uğradı axı. Ben onu çalvarağım yok. Ben yaxşı zat aytdım. Ağa artist, bir gelin. Canım ağa ölmeyiz. Oğlunuzu öyləntirgəysiz, kızınızı çıxarğaysınız. Həmişə yaxşı toylara varalı Allahcan, Xudayım.
Balkandan meyman bu Balkan.
Balkandan mı? Nevitdağdan mı? Nevitdağın Krasnod Türkmenbaşıdan. Türkmenbaşının kän çöregini yedik ağam. Sağ ol ağam. Ýöne şu pulu gowy berýäňiz, işletýäňiz, neme etýäňiz, ýöne bir azjyk soňunda bir eýle-beýle bolýar, ýani oňa moňuşdy say. Bir gaýrat ediň. Yo, yo, Krasnodlaga bir gaýrat ediň, bizem bir dur, 1500 kilometrden çagalara 5 minut diýip barýas, 5 manat bolsun diýip. Ýöne soňunda işi buýurýaňyz, ýeri jaýrylypdyr, bir ýeri aýrylypdyr diýip, lamas edip, eýdip, soňunda bökdük goýberýäňiz. Şu zady bir etmeň agam, bir gaýrat ediň. Obadakylaram aýdyň gaýrat. Men kän pend iýdim Krasnoddan. 10 aý işlep bir tiz gaýtyp gelen wagtym boldy. Lekin ýaman jally işledim. Am, şo baryp bir ýygnak etýäň, bir zat etýäň, balkanlara bir aýtyp goý. Gaýrat et agam. Gowy boldy geleniň. Ýetir şuny hemmesine. Bagban aga, Hudaýym hemişe nälçeleňizi koşa-koşa gülli bergeý. Allajan, Hudaýym şu bagyňyza bereket bersin. Sizden agan nel agalla Hudaýym dipli derekli uçtgeý. Rahmet aga. Ya Canı Bek amam callı callı bereketli aytılmayın kapımızın o atacana rahmet aga rahmet. Bu mal bazar, maksat mal bazar. Bu birewden sağlıklı sığır alıp rahmet. Yok kısır desek kuvanacaksan o. 40 litre süt veret dedi adam. Bir mal 40 litre bergeni görgen misiniz?
Ey şu 10 gün sağımı yem yemini yedirip yelinini yetirip pazara çıkardı. Halalınız olsun Maksat ağa. Halalınız olsun. Kaçarı sığır, öceki ve küçeni öküz satan adamlardan. Biznes halk. Rahmet ağa. Aman bir kilo da alınma, alıp poplaşamız sonuna etmekten. Bir kilo aman. Alınma, bu halk bana işini edip silap, sinap berk tuttu. Bam size abrayınız. Mahut zayra pul düştü, param buldu demez. Size abrayınız şu. Rahmet. Dum zerif emesmenden bir zerifi bir azgına gına bir işlere. Rozumba, siz hem yaman emezsiz. Bu adam Balkan vilayetinde pomidor kıt vakti salyonunu etip alıp barıp satkan adam meydeler. Bu hem yaman emez. Bahadır doktor özlemizden bu. Kanı bir koşala. Ha bize ay rahmet, rahmet ağa, rahmet ağa, rahmet. Şeyh siz hem Xudayım kamazınız həmişə yürtdüğay, balonu yarılmağay. Bazarva siz hem porlandınız yürtdüğay, bey hem ey nişki ey aman. Ey adam ba kamazınız yürtdüğay Xudayım, Allahcan Xudayım. Aybek ey nama qarasana bile. Şu kempir aytadı. Toya barsanız kiseli zat gerek giyikdin. Semişyalarınız var. Men etim ben de şunu harap. Yine.
Yüz ber Türkmen.
Rahmet, rahmet ağa, toylarınızda qaytqay. İndi mən bir pul vermək tüketinler puldan doydum. Bir anekdotamı aytıp halallayın ağa. <laughs> Canibek ağa, ine Niş ağamız ham inşi el içinde Qurban Sultan Ece tarafında indi bu bahanada aytıp koyun. Ullu bir toy mekan başladı. Şu toy mekanda oğlumuz, kızımız, aktıklarımızı toy, beşik toy, oğul toyunu vermek nasip etgey. Şu başlagan toy mekanlarınızdan oň olsun, taňa yakasın. Yine bir zat coşsanız bize kem görünmüz ağa. Yaman maktadım lekin sizi. Xuday, hang, kattı bolmaň, iş başladınız lekin. Taza imaratla başladınız, kattı olmaň ağa. Men sizden azam bilinmem bir xili bir ilhamım, ilhamımız. Yine, yo rahmet ağa, rahmet. Ya zdachını endi obeddan so'ng. Hozir azar bermang ağa. Rahmet ağa, Qutlumurat ekan bolasi. Qarshi kesak qo'lni qas chiqarasiz, qarshini qas chiqarasiz. <laughs> Rahmat, beraman hozir bir minut. Ruslan ağa, to'yingiz voy Xudoyim. Siz hamisha mol bozorga borgan vaqtda olaverasizlar, o'jak ham o'nmat, sigir ham o'nmat. Bu beringlar inshaalloh bir el ichida bir ko'rsin xalq bizlari. Oho, berday bular ham deb. Berdi. Isob. Isob. Isob og'a bo'ldi. Endi men shu anekdotimni aytib berayin endi. Bir chillak keldim to'ya. Ya derlab ham gitdim, mehnat derlar ham chiqdi og'a. Evvela yine esselamu aleyküm devreye katnaşçılar. İnişi yatırgan Garaşsızlık bayramı bilen xatın kız hemmenizi tebriklimen. İnişi tünüyü etken olimpiyadada eng yomon ko'rgan bolalarınız, farzandlaringiz ana shu Rejabboy, Rejabboy deyin dilini chiqaradigan ishdan olsun. Yardı. Haqiqatmi? Turkmaniston obro'yi yardı. Dilini ham chiqardi, o'zini ham chiqardi, ishtangizini ham yuqori chiqardi. Sog' bo'lsin. Hammamiz adimizdan obro'y bizlarki.
Bir obaga sirk yaptı kameraçı, sirk, indi şundan sirk. Sirka giriş 40 manat deb ilan edip çıkıptı. 40 manat karakadil, şir, yolbars hemen kusurlardan görkezemiz. Gerek olsa maymunları oynatamiz. Maymunu sağıp üstünden kara çay demlep veremiz. Reklam ettiler. Bir adamam girmepti. Bir adamam yoktu sirkta. Ertengisi günü yine ilan ettiler. Sirka giriş 20 manat, polnu karakadil, şir, yolbars ba, tamaşa görkemiz 20 manat girin depti. Bir adamam girmepti. Zayvalı gittiler. Ay dur depti. Sirka girmek mut. Bir tin pullarınız gerekmidi. Bir gire oyunla da fahiş etipti. Alınbağımı toyuna bargan ne adam bargan? Gübürdet. Mutta o. Girgen kulüba keyif edip sirk görüp otursalar sonunda meningnin bir baktı kara. Sirktan çıkmak 100 manat depti. Bolmasa karakadil şiirler üstülence veremiz depti. Şu diyenler şu toydan gitseniz evde çopanı tuttu. Üstülence veremiz lekin elverin gitmek yok. Baxşılara gəzik gəzək. Dilşadbek ağa, əvvələn 5-6 gəzək aytdım. Yeni ayta verəmən və yeni aytaman. Baxşı xalqı yaxşı xalq. Yaxşı niyyət bilan gələt toya. Qadim 70-ci illər alınba, oylan 70-ci illər alınba nereye gittiniz? Meymanlar uzatmağa gittim hə, düşəma. 70-ci illərdə 10 obağa bir baxşı idi. Tab Bayram kasabı Moskviçinin Moskviçilər var idi. Numaram yok. Benzinem 80'lik. Pat put pat put minip baradılar. Yukarıda çertegini hemen üstümetlerini danıp baradılar. Bu akşam içkili Bayram kasabam toy verip turttu. Toy egesi kim dedi bakı. Bayram ağa men ülke men. Toyun yaxşı bir kızıklı bolup ötüşünü xalaysanmı? Kim xalamaydı xalayma. Bay iki şəraq əkki. İki şəraq əkki beradi, dübürdətədi bu akşam gül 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 uradı. İki şişəni urgan adam baxşını içki uradı o. Ağırkı toydan ham ikkini urtgan, 4 oldu. Bu 4 urgan sonra toy egesi kim? Men toy egesi men. Toyun kızıklı boluşunu xalaysanmı? Kim xalamaydı xalayma. Bay yana iki şəraq əkki. Buna murad 6 şişe urgan baxşını üzlərinizə görünlə qılcayıb duruyordu məndən bətər olup. Toyan başlayatır. Toy egesi kim? Men toy egesi. Toyun yaxşı boluşunu istəyirsənmi? Kim istəmidi istəymən. Toyun yaxşı boluşunu istəsən heç toyu ertəyə qaldıral cora bir yağda yox dəbdi. Mənim aytacağım bu baxşılamız toyu ertəyə qaldıradan baxşılamaz. Biri padvay dəstə biri. Biri koysa biri. Avazlarına avaz, sənətlərine sənət qoşulsun. Hər zatın ağzı yaxşı Almapke. Siz ham avazınıza avaz qoşulsun. Bir vaxtları yarıyıb dikteçilik edib elə xizmət etdiniz. Hazıram, hazıram tüfələm Allah ziyad etgey, yaman əməzsiz. Rahmet. Həmmənizə minnətdarçılıq bildirəmən. Rahmet ağa, bir siz kəm qaldınız. Ya bərgənim gerek bu. Hadi ikki atıb bərəmən, gəpləşib bara.
Bu balitede ançı bu. Olsun yine bir niyet edecek mi? Allahcan Xudaycanım kesellerimize şifa bergey. Allahcan Türkmenistan'ımız yayrap yaşnap. Şu Türkmenistan'ın baydakını sportçularımız, başçılarımız yukarı götüre vergey. Bizlerden, sizlerden buğan ferzentler, imanlı, itikatlı, elimize, günümüze gerekli ferzentlerden bulup yetişsin. İniş köçeden bir bala yatığan bolsa palankesi balası dep kaçıp gitmeyeyle yanına alıp şundan ibret ağayla. Can sağlık, vakt xoşçuluq olsun. Məni bir kiçkinə bir azıqına xizmətimə bir azgına qarlarınızda oynayın, bir çəpək savayınlar, özbəkçilər olsun, hə? Ayna sağ olunlar, yine bana ekan axır. Bay bir xatınları duxu erkeklergine qaranda konkret ekan. Xatından korkkan malına, uyuna qaraymanlarla gidip kaldı. Mertler kaldı verdi. Rahmet. Hemmenizi toylarınızda hizmet eteli, həli xizmet boladı. Yine bir kiçkine sekret, alınbam, ikki dayığından bir koçkar taylaq qoydu. Duxu yetip kim geçeden otursan şöyle soyup kovurdaq etemiz, qanı şaşık edip veremiz.
Bir qarsaklar bo'lsin, bir qarsaklar bo'lsin.
Bizlere de yo'q. Rahmet.